Herkese merhaba arkadaşlar. GTA 5 modlarının yeni bir bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Skibidi tuvalet karakterlerimle arkadaşlar. Bugün gizemli bir yeraltı sığınağını incelemeye gidiyoruz. Hatta o sığınakta arkadaşlar böyle ölmüş eskiden böyle insanların kemikleri falan kalmış, iskeletler falan varmış. Gideceğiz o sığınağa bakacağız. Bakalım orada neler bizi bekliyor olacak, çok merak ediyorum. GTA 5'te daha önce hiç görülmemiş bir yer arkadaşlar. Gizemlere kaldığımız yerden devam ediyoruz ama burada uçak yokmuş ki. Uçak yok. Ben neye bineceğim ya hocam? Neyse bu uçağa binelim bir. Kameramancım sen sonra gelirsin. Vallahi bak sen sonra gelirsin. Şimdi şu şeye biniyoruz arkadaşlar. Ben burada helikopter var sanıyordum da. O yüzden kameramanı da yanıma almıştım arkadaşlar. Meğerse yokmuş. Kusura bakma canım. Şu anda gideceğimiz yer arkadaşlar tam tamına şurada bakın şurada denizin kıyısında bir yer. O bölgede arkadaşlar çalılıkların arkasından girişi varmış. Gideceğiz bakalım, o girişten girmeye çalışacağız. Hatta o sığınağı bulabilecek miyiz merak ediyorum. Şöyle uçağımıza bindik. Vallahi şey kaldı orada. Ben seni alacağım, ben seni alacağım kameraman. Merak etme oğlum. Ben seni alacağım. Şöyle şeylerimiz kapanıyor mu? Yok, tekerlekler kapanmıyor. Oraya normal bir şekilde araba gidemeyeceği için arkadaşlar o yüzden bir kara yoluyla gitmeyi tercih etmedim. Hava yoluyla gideceğiz. O yüzden helikopter bulmayı düşündüm ama helikopter yokmuş. Meğerse helikopter yokmuş. Uçakla gidiyoruz. Uçakla gidiyoruz. Ama hiç sıkıntı olmaz. Tam bir operasyon yaparmış gibi atlayış yapacağım. Atlayış yapacağım. Zaten geldik sayılır. Geldik sayılır. Burası neymiş lan? He, burası laboratuvar. Tamam. Aa, bir saniye, laboratuvarın altında gizli bir sığınak mı varmış? Göreceğiz. Vallahi göreceğiz arkadaşlar. Şimdi girişi bulmak önemli. Vallahi girişi bulmak önemli. Şuradan atlayalım. Atla atla. TV Man atla lan, suya düşeceğiz. Çabuk aç paraşütü. Tamam. Güzel bir şekilde açtım. Güzel bir şekilde açtık arkadaşlar. Şimdi bir saniye. Tünele giriş nerede olabilir? Kayalıkların arasında demişti bana. Kayalıkların arasında ve bir otun arkasında arkadaşlar. Hangi otun arkasında bilmiyoruz ama. Şurada bir inişimizi yapalım. O güzel iniş yaptık. Vallahi tam kıyıda inişimi yaptım. Güzel. Güzel. Şimdi burada bulacağız. İnşallah bulabilirsek bulacağız arkadaşlar. Bakalım. Şimdi şuralara bir göz gezdirmek istiyorum. Nerede olabilir bu tünel ya? Bu tünel nerede olabilir? Şöyle yırtmaçlı taraflarda olabilir. Mesela buralarda bir yerlerde sanırım. Belki şuradan giriş falan vardır. Bir bakayım. Yok, burası değil. Burası değil. Tamam, burası değil. Araştırmaya devam, araştırmaya devam. Aha, kesin şurası arkadaşlar. Kesin bu kıyı olabilir mi? Bakayım. Buradan giriş var mı lan? Aha. Vallahi girdik arkadaşlar. Bakın. Şu anda sizlere gösterdiğim yerde sahilde aşağı tarafta. Dur dur dur. Oraya girmeden önce benim kardeşim şeyi de alayım. Gel lan buraya. Heh, kameramanı da aldık. Şimdi buradan girişimizi yapıyoruz. Yanımıza bir silah milah alalım. Bir saniye. Ne olur ne olmaz. Ne olur ne olmaz. Vay anam, vay vay vay. Şuraya bakın. Eski zamanlardan kalma şövalye değil mi lan bunlar? Şunlara bir yakından bakarsak. Bu ne lan? Oha, şövalyeye benziyorlardı ama şövalye değil gibi. Ateş edelim. Hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey olmuyor.
Bakalım ilerleyen taraflarda ne var? Bu arada bir sürü var bunlarda. Oğlum bunlar canlanıp bize saldırırsa ne kadar korkunç olmaz mı? Vallahi baya baya korkunç olur. Büyük bir yer sanırım burası. Evet bak şuralarda odalar var. Karşı tarafta da bir yerler var. Odalardan bir başlayalım. Odalardan bir başlayalım. O ne lan? Oha, tavana asılmış iskeletler var. Vallahi tavana asılmış arkadaşlar. İnsanları kafese koymuşlar ve kafeste bırakmışlar. Onlar da zamanla ölmüş ve iskeletleri kalmış. Vay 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 anam vay vay. Burası o laboratuvarın altındaki gizemli sığınak. Bakalım şu tarafta ne var? Bu tarafta da sanırım aynısı var. Aha, bu tarafta farklı biri var. Aha! Bu kim? Bir saniye. Kral var lan burada. Aa, kralın koltuğunu bulduk arkadaşlar. Vay vay vay, kralın koltuğunu buldum. Kralın kılıcı. Kral da bu. Vallahi kralımız da bu. Şu silahımızı bir kapatalım. Krala bakın. Şöyle yakından göstermek istiyorum arkadaşlar. Hatta şöyle bir bakalım. Krala bakın. Bunlara bir şey yapabiliyor muyum? Bunlara bir şey yapamıyorum. Buradaki ateşler hala yanıyor. Hiç sönmemiş. Sanırım buraya gelip giden kişiler de olabilir arkadaşlar. Vallahi gelip giden kişiler de olabilir. Şimdi buradan da içeriye gireceğim. Buradan da içeriye gireceğim. Aa, burası eskiden kalma hala şeyler, kafesler. Bakın bu adam sırtından mızrak yemiş. Oo, bunun kafasına şey saplamışlar. Kılıç saplamışlar arkadaşlar. Oğlum bununki kafasına kaya düşmüş. Bunun da böğrüne bir mızrak saplanmış. Oha, her tarafta cesetler var. Bunun üstünde bir şey var mı acaba? He, üstünde bir şey yokmuş, tamam. Üstünde bir şey yok. Şuralara bir göz gezdirelim. Belki değişik bir gizem falan vardır. Burada da aynı şekilde kafasına düşmüş ve mızrak yemişler. Bu tarafa bakalım arkadaşlar. Bu tarafta gizemli bir geçit falan var mı? Gizli falan. Evet, bunlar da aynı şekilde mahvolmuşlar. Bu tarafta ne var lan? He, bu tarafta bir şey yok. Dur. Tamam, buraya da baktık. Buraya da baktık. Şu tarafa çıkalım. Bu tarafa girdik. He, zaten bitti bu kadar. He, bu bitti arkadaşlar. <laughs> Ben de diyorum bir yer daha kaldı sanırım diye düşündüm. Bakayım. Vallahi burası gizemli. Bak burada var ya. Neler neler olur. Burada neler neler olur. Şöyle bir son kez kontrol ediyorum arkadaşlar. Hepsi aynı şekilde ölmüş ya. Mızrak yemiş, kafasına taş düşmüş. Sırtından yemiş, kafasına saplanmış. Devam ediyorum. Bakayım buralarda gerçekten başka bir şey kalmamış. Hepsinin işini bitirmişler. Ama en kötüsü de arkadaşlar şu şeyler olmuş ya. Tavan astıkları vardı ya. Buraya olmuş. Vallahi buraya olmuş. Şuna bir baksanıza. Aman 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 aman. Oğlum bunlar fena ya. Bunlar fena gerçekten arkadaşlar. Sığınağın her tarafına baktık. Sığınak acaba gece vakti nasıl gözüküyor? Onu da bir merak ettim arkadaşlar. Gece vakti bir sığınağa bakmak istiyorum. Şöyle bunu değil, bir saniye. Halloween değil, Halloween değil, bir saniye. Şöyle yapalım.
Evet, şöyle bir arkadaşlar bakalım gece vakti nasıl gözüküyor. O sığınak gece vakti bu şekilde gözüküyor. Güzel. Güzel, çıkalım buradan. Buradan çıkalım, ben çünkü çok korktum arkadaşlar. Bizim kameramanın başına bir iş gelmesin. Bak burası böyle ürküttü insanı. Vallahi ürküttü. Çık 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 çık, kaç kaç kaç. Kaç oğlum. Kaç oğlum, çıkalım buradan. Kameraman neredesin? Aha, Hello Neighbor. Ah, Hello Neighbor'un işi var burada. Lan aha, Hello Neighbor'un işi bu o zaman. Lan oğlum sen mi adamları kaçırıp buraya getirdin yoksa? Ha? Aa, senin var ya ağzını oğlum, helal olsun kameraman. Adam benim ağzımı burnumu kırdı kameraman. Sen niye burada duruyorsun? He? Aa, dur lan. Allah kayalar bak, kayayı alır kafana patlatırım. Dur, vuramıyorum ki. Vuramıyorum ki. Aşağı gel, boyumuz eşitlensin. Aşağı gel. Şimdi ben şuradan çaktırmadan arkadaşlar sopamı çıkardım. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Sen kime artistlik yapıyorsun ha? Sen kime artistlik yapıyorsun? Al bunu da. Güzel. Alma bunu, alma bunu. Geldim geldim geldim. Aa, kafasına Allah, kameramana da vurdum. İyi misin? Kameraman iyi misin? Tamam, iyi iyi, hiçbir sıkıntı yok. Al bakayım, alma bakayım. Allah. Oğlum adam beni vuruyor, ben niye? Ay, bir dakika, ben aşağıda olursam şu şekilde kafasına patlatabilirim. Güzel. Suratının tam ortasına yedi. Suratının tam ortasına yedi. Vur burayı, vur burayı. Vur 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 vur. Tamam arkadaşlar, buranın gizemini çözdük. Hello Neighbor buraya insanları kaçırıp işini bitiriyor. Vay seni gidi lanet olası Hello Neighbor. Skibidi tuvalet olarak burayı devralıyoruz. Artık burası bizim sığınağımız. Artık burası bizim Aha, işi bitti. İşi bitti. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Şu duran askerler falan var ya, şövalyeler. Şövalyeleri biraz silahla ateş edelim bakalım ne oluyor. Lan giremiyorum. He, girdim, tamam. Şuraya ateş edelim bakalım. Hiçbir şey yarıyor mu? Yo, parçalanmıyorlar ki. Vallahi parçalanmıyorlar. Lazer silahıyla ateş etsek. Dur bakayım. Lazer silah. Aa, yanlışla geçtik onu. Lazer silahı, lazer silahı. Gene geçtim. Ama dur, şunu da bir saydıralım bakayım. Yok, hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Vallahi hiçbir şey olmuyor. Bu ne silah lan? Aa, bu da değişik bir lazer silahı. Lazer silahının yenisi gelmiş ya. Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Bunlara hiçbir şey olmuyor. Ben buradan acil bir şekilde kaçmak istiyorum. Ben buradan acil bir şekilde kaçmak istiyorum. Kaç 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 kaç. Nasıl çıkacağız buradan? He? Nasıl çıkacağız? Kaldık lan burada. Neyse, şuraya yüzerek çıkabiliriz. Koş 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 koş. Koş gidelim oğlum. Koş gidelim. Anam anam anam. Arkadaşlar şu anda laboratuvarın içine çıktık. Bu laboratuvardan acil bir şekilde kaçmam lazım. Burası gizemli bir yer gibi duruyor. İyice korkunç. Gel gel kameraman, gidelim oğlum. Gel gel, araba çaldık bir tane. Buradan kaçalım. Atla atla atla. Dur, radyoyu da kapatalım. Radyoda havamız yok şu anda. Daha önce hiç görmediğim bir yer gördüm GTA'da şu anda arkadaşlar. Hemen gidelim buradan. Tüy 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 tüy. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekranda çıkan diğer videolar. Onlar da gerçekten çok güzel videolar. Laboratuvarın alt tarafındaki gizemli yere baktık ve kaçıyoruz. Görüşürüz.